Aylardır elektrik kesintisiyle alakalı problemler olacağını söylüyorduk ve maalesef geldi çattı. Şu anda elektrik kesintisiyle alakalı sıkıntılar, krizler Avrupa'da ve yakında maalesef ülkemizde de olacağı şekilde görünüyor. İstikrarlı bir çalışma yapabilmek için sessiz enerji güç istasyonlarıyla, isterseniz güneş panelleri aracılığıyla sistemi besleyerek ya da rüzgar türbini aracılığıyla sistemlerinizi besleyerek 7/24 kullanım sağlayabilirsiniz. Güneş paneli ya da rüzgar türbini koyacak yeriniz yok ise bu durumda da gerekirse arabadan bile, araba çalışır durumdayken bile sistemi doldurup gene kullanabilirsiniz. Böylece en azından temel ihtiyaçlarınız, buzdolabınız, kombiniz, aydınlatmanız, telefon, tablet şarjınız, bilgisayarınız, modeminiz çalışmaya devam eder. Böylelikle hayatta herhangi bir kesinti yaşamadan devam edebilirsiniz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.